Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tam şuradaki tepede hani şuradaki kristaller var ya, işte ben onları biriktireceğim. En sonunda da açacağım. Yani kutu alabilmek için. Bugün için yaptım mı bakalım? Aa, sizin için biriktiriyorum yani. Bu yüzden lütfen bir beğeni ve abone lütfen. Evet. Yakınlardan topluyorum ki. Bir de büyük taşlardan topluyorum ben. Büyük kristallerden yani. Şuradaki P K X D yazısının arkasına da gideceğim. Çünkü orada da kristal var. Tamam. Hemen kıralım ya. Tamam. Hemen gideyim şu P K X D yazısının arkasındaki kristali de kırayım. Bu zaten büyük olduğu için. Yani. <laughs> Neyse hemen gidelim. Bir dakika, sanki şu taraflarda da vardı. Durun şuradan inelim. Heh, tamam. Şimdi de gidelim. Buradan kıralım. Her ikisinden de kıralım. Sonuçta yani sizin için biriktiriyorum. Normalde olsa ben hiç böyle kanalım olmasaydı ben kesinlikle o güne kadar, o gün yani hepsini açmıştım o kutuların. Ama sizin için. Bu yüzden lütfen bir beğeni. Oo, bir sürü kutu gelir. Hemen o tarafa doğru yol alacağım. Hemen gidelim ki kutuları hemen açalım. Keşke bunlar da bir tane kristal, ol, kristal olsa da kırardık. Ama kristal değil.
Hemen çıkalım ve kutumuzu alalım. Belki nereden bileceğim. Bakalım neler çıkıyormuş. Hmm. Ev eşyaları, bir de dört elmas. Tamam. Birinci kutumuz. Bakalım. Aa, ama bu bende vardı. Aslında daha bir sürü var. Bakalım bundan ne çıktı? Oo. Bunda da ama benden var. Bu da var. Ben boşuna mı biriktirdim ya? Uf. Sinirim bozuldu. Ne? Yok artık. Ne, ben boşuna mı to- topladım ya? Arkadaşlar, bugün ben çok sinirliyim. Çünkü bana zaten çıkan şeyler çıktı. Of. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. En azından biriktirdim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.